Herkese selam arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de kupa kasmaya devam ediyoruz. Ee, şu an sırlamam beş yüz elli dokuz. Yani oynadığım destede böyle alev topu yerine e, yıldırım aldım. Hadi başlayalım. Tüh ya, yine aynı geldi. Videodan önce de gelmişti bu e, arkadaşı tanıyorum. Mecbur berabere bırakacağız. Hemen e, yeni savaşa geçelim. Kafer Lucas. Ee, kendi destesinin Lav Tazı klon olduğunu biliyorum. Ama şu anda sezon sonuna çok olduğu için belki farklı bir deste deniyor olabilir. Bakalım. Şöyle ortadan bir balıkçı atalım. Arkaya bir mega. Evet, Lav Tazısı oynamadığını öğrenmiş olduk. O varille birlikte. Buz golemi. Ee, bir deneyelim kraliyet deviyle. Balon olabilir. Şu e, silahşörlü olan balon olabilir. Ama gerçi onda yarasa yoktu herhalde ya. Aa, serseri. Bu bayağı eski bir deste aslında ama şaşırdım. Yine şöyle bir balıkçı bırakalım ortadan. Sağdan gelirse rahat savunuruz. Yine antiyiz biz buna zaten. Ee, megamızı ve cadımızı öldüremiyor. O madenci belki cadı içindir diye bekledim de yok, değilmiş. Güzel oldu. Ee, cadımız bayağı bir domuz çıkarttı. O balondan da bir tane gelecek. Bir kraliyet devi atalım. Sanırım kuleyi alırız şu an ya. Bir de ortadan balıkçı atalım. Belki kule atar da yok, atmadı. Bir tomruk. Cadımız hala ölmedi. Çok güzel. Hala savunuyor ama helal olsun. Deneyelim biz yine şöyle. Yok, savunacak sanırım.
Ortadan bir balıkçı. Ona bir tomruk. Arkaya mega. Bir de iskelet atacağım ortadan. Tamam ya, rahat savunuruz orayı. Bir de hatta cadı, cadı da atalım. Ee, sağ taraftan da bir kraliyet devi. O da saldı artık zaten. Şöyle bir de yıldırım atalım ana kuleye. İyi oyundu. Diğer savaşa geçelim. Koloni. Bakalım ne oynuyor. Biz bir mega ile başlayalım. Ee, ona da bir tomruk. Ee, onun için önden bir tane cadı atalım. Valkür falan atar herhalde. Yok, serseri. Ha, prensli deste o zaman bu. Prens, roket, Dart Goblin falan. Aynen, Dart da çıkarttı. Ona bir mega atalım. Ortadan bir ruh atalım ki e, prenses atarsa diye. E, ona bir tomruk. Gerçi prenses direkt üstüne attı. Yine iki vuruş atıyor önden atınca ya. Güzel. Onu e, cadı ve iskeletle rahatça savunuruz. Hem üç tane de domuz çıkartır oradan. Önde direkt kraliyet devi atabiliriz. Atalım hatta. Güzel savundu. Biz bir balıkçı çevirelim. Ee, terse tomruk da o biraz sıkıntı. Dart Goblin bayağı vuracak sanırım. Bayağı bayağı vurdu.
Neyse yine sakin oynarsak alabiliriz ya. Şöyle arkadan bir mega atalım. Güzel. Domuz çıkartacak. Önüne de e, kraliyet devi atacağım direkt. Bir de ortadan balıkçı prens atar diye. Serseri ona tomruk. E, tomruğunu attı. İskelet, bir de mega atalım. Yine de iyi savundu ama ya. O Dart Goblin'i iyi koruyor. Benim balıkçı bir çekemedi Dart Goblin'i. Biz bir balıkçı daha atalım. Bir de arkasına cadı atalım onun. Güzel tomruk. Ee, ölmezse o. Ölmedi. Önüne bir kraliyet devi atalım. Bir balıkçı daha çevirdik. Güzel. Bir cadı daha atalım. Yıldırıma düşüyor zaten. Güzel. Atalım direkt bitsin. İyi oyun. Andres. Bir ruhla başlayalım. Bir de iskelet atalım ona. Vurmasın kuleye. Bir mega bırakalım sonra. Çok yavaş oynuyor. Acaba ağır bir deste mi? Golem falan. Ee, elektro ejderha. Bir de atıcısı varmış. Ee, balon dondurma olabilir. Ee, bir de cehennem ejderhası vardır sanırım. Sakin oynarsak yenebiliriz rahatça eğer balonsa. Bakalım. Ee, o atıcı oradan kuleye vurur mu? Vurdu. Tek köprüden neredeyse ama görüş alanı işte çok büyük olduğu için. O cadı e, cehennem ejderhasını rahatça eritir diyecektim ki kasırgayla çekti. Güzel. E, buradaki kilit kart zaten yıldırım. Güzel atabilirsek yeneriz. Bir atak deneyelim bu arada. Cehennem ejderi de elinde yok. Bir de oduncu atarsa e, kuleye çekecek, çekmedi. Neyse yine yıldırımı kuleye vurdurmadık ama olsun. İyi bir hasar çıkarttık. Bir de mega atalım. Bir tane vurur balon sanırım.
Kasırgasını da kullanması iyi oldu. Şu an hasarda öndeyiz. Ee, kart çevirmemiz gerekiyor sürekli. Mesela o atıcı gelene kadar benim e, ikinci balıkçıyı çevirmem gerekiyor. Çünkü büyük ihtimalle aynen bunu yapıp kartları bir araya toplayacaktır kasırgayla. E, balıkçı güzel çekti. Bir iskelet atalım. Kasırga güzeldi. Bizim kraliyette biraz yalan oldu gibi ama. E, direkt üstlerine bir mega atacağım. E, dondurması güzel oldu. Direkt balon atsa daha çok riskteydik. Güzel. Bir de cadı. Yok, yıldırımlayalım. Bir mega atalım sonra. E, elinde dondurması yok. Güzel. Biz yine arkadan bir cadı atalım. Var. Şöyle ortadan bir elektro ruh. Bir balıkçı. Kasırgayı çok erken kullandı ya. Mega'yı da attık. Bir cadı da atalım. Zaten o domuzcuklar yıldırım canını bırakacaktır. Aynen. İyi oyundu. Hemen son savaşımıza geçelim. Japon bir arkadaş geldi. Bakalım ne oynuyor. Ona bir iskelet atalım. Bir de mega atalım arkadan. E, onu yıldırımlayayım. Güzel bir iksir takası. Umarım binici oynuyordur iki nokta altı da kuleye, ana kuleye çekebiliriz balıkçıyla. Balon. Bu biraz kötü oldu. Mega'yı çevirmeliyiz. Ee, atalım yine de. Tamam. İki tane vurdu ama olsun. Önüne de bir tane balıkçı atalım yetişirse onların. Yetişti, güzel. Ölmedi o cadımız, çok iyi. Yarısı da varmış. Ee, o zaman kafesi yok sanırım. Direkt hızlı deste. Kartopu, varil. Güzel, antis.
Sadece arkadan kart spamlasak bile galiba bunu yenebiliriz. E ona bir cadı atalım. Bir ruh, bir de mega çevirelim ki güzel, boşa kullandı kart topunu. Önlerine de bir tane balıkçı. Slasher'ı falan aynen çekebilirse çok iyi olur. Direkt çekti, çok iyi. Bir de tomruk. Güzel, bir de ruh. Yarası atar diye attım ama atmadı. O cadı bayağı vuruyor oraya. Çok güzel. Kartopunu da ıskaladı. Biz yine arkadan bir cadı atalım. Ee, öldürecek kart yok sonuçta. Önüne de bir kraliyet devi. Gerçi balıkçıyı bekletelim. Atmadı. Önüne bir kraliyet devi atalım. Ee, oduncu atar büyük ihtimalle. O yarasa çıkartmaması için önüne kart atacaktır. Yıldırılmayalım direkt onları. Güzel. Bir de tomruk. O cadımız öldü mü? Öldü. Bir cadı daha atalım. Önüne direkt slasher atabilir. Balıkçı atacağım. Aynen tam tahmin ettiğim gibi. Bir de mega. Yine bekleyelim. Acele gerek yok. Bir tomruk çevirelim. Bir de cadı atalım arkadan. Ee, önüne bir balıkçı. Bir iskelet. O cadı ölmezse güzel olur aslında ama öldü. Bir cadı, bir cadı daha atalım. Yıldırılmayacağız onu mecburen. Bombası kuleye vurmazsa çok iyi. Yarasalardan da iki üç tane çıkarttı domuz. Ee, atalım artık kraliyet devi, savunamaz. Bir elektörü bir de tomruk atalım oduncu atarsa diye. Gerçi bitti. İyi oyundu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, deste önerileriniz varsa büyük mücadele veya kupa için e, yorumlarda altına belirterek yazabilirsiniz. Sonraki videoyu da istediğiniz destelerden en çok like alanıyla yaparım. Şu anki sıralamam da böyle. Görüşmek üzere.